Yeter. Buyurun. Cici kızlar buyurun. Ee, bir sana bakayım dedim ben Boracığım. Bir şey ihtiyacın var mı, yok mu, nedir ne değildir diye. Yok. Sen adayı görevlendirmişsin ya Tuğçe. Ya. Ada beni sağ olsun hiç boş bırakmıyor. Sürekli yokluyor, sürekli yokluyor. Böyle kapımın önünde, onun olmayan masasının önünde falan. Geziniyor sürekli. Buralarda yani merak etme. Gerek kalmıyor. Ya ben zaten kendimi çok kötü hissediyorum bu konuda. Şimdi benim asistanım var, senin yok. Olmadı böyle. O yüzden ben en iyi asistanı sana kendi ellerimle bulacağım. Yeah. O zamana kadar da beni paylaşabilirsiniz. Nasıl paylaşalım seni? Enden mi paylaşalım, boydan mı paylaşalım? Nasıl paylaşalım? Ha? Ee, senin içine sinen bir aday oldu mu Boracığım? Mesela üç numara iyi gibiydi. Benim gözüm o kızı bir tuttu. Yok yok, iki numara. İki. Takız çiğnen, çak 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 çak, yer gök inledi. O çok iyiydi siniri, stresi alır o sakız. Yapma. Şimdi siz ikiniz birleştiniz. Benim için en iyi adayı bulmaya çalışıyorsunuz öyle mi? Ne <laughs> kadar iyisiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkür <laughs> ederim. Ama gerek yok. Gerek yok. Çünkü herkes kendi işine baksın bu şirkette. Tamam mı? Sizden hiçbir şey istemiyorum. maması maması yok. Buyurun. Anneciğim. Hoş geldin. <laughs> canım. Meltem. Yakışıklı <gülüyor> oğlum. <gülüyor> hoş bulduk canım. Bak sana kimi getirdim. Meltem yazlıktan hatırladın mı? Meltem. Hoş geldin. <laughs> hoş, hoş, geldin ya. Ya Meltem kaç yıl oldu? 15 yıl oldu mu? Oldu herhalde. Vay be. Vay be. Şey, bugün kapı çaldı. Bir açtım karşımda bir afeti devran. Ama ilk önce tanımadım Beltem'i. Sonra o sempatik ses tonuyla nasılsınız Belma teyzeciğim deyince hemen tanıdım. Tuğçe, <laughs> sen de tanıdın mı Beltem'i? <laughs> hatırlamaz olaydım. Tabii tabii hatırladın değil mi? Hatırladım canım hatırlamaz olur muyum? E sebebi ziyaretiniz? Hayırlı bir iş için geldik. Hayırlı bir, bir, iş. bir iş. Buyurun. Buyurun oturun anneciğim. Sen şöyle geç, sen de böyle geç. <laughs> ee, ne içersiniz? Soğuk sıcak kahve söyleyeyim mi? Bir kahveni içerim artık. Tabii ki. Tabii ki soğuk sıcak. Sıcak mı? <laughs> tamam. Anneciğim sen? Sade Türk kahvesi. Tamam. Tamam, ben söylüyorum. Ben de sade. Şeker kullanmıyorum. Bıraktım. Şekeri bıraktırdım. <laughs> Kullanmıyor artık. <laughs> Hadi siz şey yapın, e, şu öğleden sonra yapacağımız toplantı için... ...dosyaları hazırlayın hadi. Hangi dosya? Toplantı mı? Ne toplantısı? <laughs> öğleden sonraki toplantı için dosya hazırlayacaktınız ya siz. Hangi toplantı ya? Ben şu an niye toplantıdan haberim yok benim? Hazır değilim. Hadi. <laughs> Bak misafirlerim var. Hadi. Toplantı. Evet, o toplantı. Hadi, toplantı. Şimdi hatırladım, şu an hatırladım, Bravo. tamam. Hadi çıkalım, çıkalım. Ha, tamam. Buyurun Tuğçe Hanım, önüne. <laughs> Bizim şirkette sürekli aksiyon, sürekli kar sürekli bir macera. Bora Bey resmen kovdu biz odadan ya. Tamam kızım ama abarttın ha. Kimmiş ki bu kız? Ya yani ne bileyim, çocukluk arkadaşı mıymış, neymiş. Belma Hanım söyledi bir şeyler de. Aa, ah, Bora Bey arıyor. Buyurun Bora Bey. Odama çok acilimden üç tane sade kahve gönderir misin Türk kahvesi? Tabii hemen. Teşekkür ederim çok sağ ol. Ne diyor ne diyor? Üç sade kahve istiyor. Ay vallahi kahve de içecekler. İçecekler vallahi. Kanki beni arıyorsun. Aç aç. Ay yok artık iyice delirdin sen adam. Aç şunu aç kızım. Al. Tamam. Kapatma şimdi. Kapatma. Git kahveleri yap. Git kahveleri. Yap. Kızım ne yapıyorsun? Ah artık yap ya. Selin. Ya Meltem, sen şu yazlıktaki Yaşar amcayı hatırlıyor musun? Güneşlenirken? Aa evet. Nereden hatırladın ya? Bu Yaşar hani o Albay emeklisi olan Yaşar Bey mi? Evet anne, o Albay emeklisi Yaşar amca. Ya biz iki şımarık bu adam güneşlenirken gittik. Üstüne bikini üstü koyduk göğsünün üstüne. O güneş yanı öyle kaldı. Kaldı öyle günlerce gezdi o adam. Ya adamcağız yaz boyu tişörtle dolaştı bizim yüzümüzden. Ne <laughs> <İyi> günlerdi ya. <laughs> ya evet. Çocukluk, saflık, temizlik işte. Evet. Değil mi? Değil mi ama? Sağ ol Selin. Rica ederim. <laughs> Sevsek. Boracığım. Bak ben ne düşündüm. Şimdi e, Meltem yönetici asistanlığı Okumuş, Amerika'da. Ee, sen bir kendin anlatsana Melda. Aslında çok anlatacak bir şey yok Boracığım ya. Boracığım değil. Ama yapamadım işte. Döndüm ben de. Memleket gibisi yok. Hı. Hmm. Evet, evet iyi yapmışsın. Doğru. Sağ ol Selin. <laughs> Afiyet olsun. Afiyet Sağ ol. olsun. Oğlum. Bora. Ben düşündüm ki e, şimdi sen kendine bir yönetici asistan arıyorsun. Ha. Hani Meltem neden olmasın? Ee, Tabi, tabii ki neden olmasın, değil mi anneciğim? Olabilir aslında. Tabii, olabilir. Tüçanım, <laughs> Tüçanım. Ne? Ne? ne oldu? Etin oğlum Tuğçe Hanım. Meltem 28 oldu. Ne diyorsun ya? Oldu valla. Hep o Belma Cadısı'nın başının altından çıkıyor bu işler. Tuğçe Hanım, Ada, Bora Bey herkesi çağırıyor. Yes. Bu iş böyle yapılır şapşal Evet arkadaşlar. Hepinizi şu yüzden buraya topladım. Buraya toplanmamızın amacı yeni asistanım Meltem'i sizinle tanıştırmak istedim. Hoş bulduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi güçlü bir takım olacağız. Güçlü bir aile olacağız. Birbirimize yardımcı olacağız ve birbirimize inanacağız birbirimize olan inancımız zedeleyecek şeylerden kaçınacağız. Her zaman olduğu gibi. Ve biz yine kazanacağız. Güçlü bir aile olacağız ve kazanacağız. Evet, çok pardon. Şu masayı odama alabilir miyiz lütfen? Buyurun. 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 Ay masa, masa. Canım masa. Şimdi kirli eller mi ...konacak senin kuplarına, sıcak bardaklar mı koyacaklar... ...senin altına al bardak koymadan gri gri lekeler mi yapacaklar. Nasıl? Ada. Duydun mu sen benim söylediklerimi? Duydum Bora Bey. Duydum ve düşünüyorum. Acaba siz biraz hızlı mı karar verdiniz şu asistan e, konusunda? Canım benim. Sana söylemiyorum ha. Yanlış anlama. Senlik bir durum yok. Bunun devreler yanmış yalnız. Yazık diyordun kıza. Üzülüyordun. Hayatım, üzülmem devrelerinin yandığı gerçeğini değiştirmez yani. Bora Bey. Yani açıkçası sizin arkadaşlık ilişkiniz yüzünden... ...diğer adaylara haksızlık edildiğini düşünüyorum ben. Adil olunmadığını düşünüyorum. Ne demek istiyorsun sen? Neyi ima etmeye çalışıyorsun? Ortada bir haksızlık yok mu şu an? Benim adalet duygum şu an yara alıyor. Yaralandım ben şu an. Ada, çok iyi biliyorsun ki benim adalet terazim hassastır. Yani benim öyle bir sorunum yok. Bence senin de bir sorunun olmasın da. Anlaştık mı? Evet arkadaşlar. Herkes işinin başına. Tanışma faslı bitmiştir. Buyurun. Ben de odama geçeyim. Yeni asistanıma bazı sorular sormam gerekiyor. Biraz çalışmam lazım. Buyurun herkes işinin başına. Buyurun, buyurun. Ada olan oldu hadi. Hadi, Gel hadi bakalım. yürü. Var. Çözeriz, hadi. Olan oldu. Öyle, <laughs> <Hadi>, yürü. <Ha. gülüyor> Aşk kendi seçer